Evet arkadaşlar, SYM Jet 14 200i motosikletin oil check, yağı kontrol et ışığı ne anlama gelir? Nasıl söndürülür? Öncelikle arkadaşlar, bu motosiklette yağ sensörü yok. Yağ sensörü olmadığı için bu model motosiklet her 1000 kilometrede bir oil check ışığını yakmaktadır. Oil check ışığını yaktığında motosikletimizin motorunun yağ seviyesini mutlaka kontrol edelim. Aksi durumda yağsız kaldığında olabilecek en büyük sıkıntı motor kilitlemesi olacaktır. Aracımız motor kilitlerse bayağı masraflı olacaktır arkadaşlar. Bu yüzden oil check uyarı ışığını dikkate alalım ve kontrollerimizi yapalım. Kontrollerimizi yaptıktan sonra bu ışığı nasıl söndürebiliriz? Öncelikle tripte olan kilometremizi odoya getiriyoruz. Yukarıda eğer saatte ise bunu da voltaja getiriyoruz. Daha sonra sol alttaki üzerinde S harfi olan tuşa birkaç saniye basılı tutuyoruz. Görmüş olduğunuz gibi ekrandan silindi arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi unutmayalım.